Bozma Murat'ım.
Çingen pilici gibi kızan. Her yerde de tanıdığı çıkar. <laughs> Tekfur senin dönüşün mü lan amına koyayım, ağzını gerdiriyorsun Herakles diye. Şimdi kayıtlara bakınca çıkar kimin daşşağı daha büyük. Almışın yanına da büzük taşını. Söyle bakayım yumurtacı. Bak böyle bocuk domuzu gibi kimsin?
Bilmez mi Pale konuşsun. Ne diyor abi? E, bu yabancı dil bilmez. Çocuktur be daha. Şey var. Ananın amına koyayım.
Ben buradan sana kılıcı bir verevlerim. Yaparım seni kırmızı sekiz gibi ha.
Ah be komutan, bu çocuk anlamaz ama küçüktür bu ya. Bu sırf buna küfür üretmişler be ya. Oğlum sen de Ne konuşur böyle solucan sikli?
Ne?
E, abi ben bir tek bunları biliyorum. Oğlum sen niye anlamını bilmediğin şeyleri burada konuşuyorsun şimdi? Amına koyayım. Bızıklama be komutan, sağ gidelim amına koyayım be ya.
Ben buradan sana bir kopuşlarım. Yaparım o suratını iyice cacalar gibi ha.